Of! Aliço?
Hoş geldiniz lütfen. Saçınız ne kadar güzel lütfen. Yeni mi kestirdiniz lütfen?
O nereden çıktı?
Tanıdığınız hanımlara mütemadiyen iltifat etmekten imtina etmeyiniz. Çünkü bir hanım gerek saçı gerek makyajıyla her zaman güzelliğinin keşfedilmesini bekler. Muhittin Sami, Adab-ı Muaşeret Kuralları, Sami Matbaası, 1937, Fatih, İstanbul.
Yok, kestirmedim saçlarımı ama teşekkür ederim efendim.
Teşekkür ederim efendim.
Aliço bak yine kafamı karıştırdın.
Özür dilerim lütfen.
Ben sana Yamacı sormaya geldim. Uçtu gitti aklım.
Uçtu gitti aklım. Uçtu gitti.
Yok yok öyle değil. Telefonuma bir şey oldu, bir türlü ulaşamıyorum Yamaca. Burada mı diye geldim ama...
Burada yok, burada yok.
İşte bir saniye. Efendim Baykal Bey.
Benim bir acil şehir dışına çıkmam gerekecek. Eğer sana da uygunsa yarım saat sonra buluşalım mı söylediğim yerde?
Tamam. Tamam ama ben biraz geç kalabilirim.
Kalmazsan iyi olur. Seninle konuşup çıkacağım çünkü. Sana yakın zaten. Yetişirsin.
Tamam. Tamam ben geliyorum hemen. Aliço bana yardım eder misin?
Ederim, yardım ederim, yardım ederim.
Biriyle görüşmem lazım ama adam pek tekin değil. Benimle gelir misin?
Buyurun lütfen.
<laughs> Tamam, teşekkürler.
Emrah Bey gelmemiş. Uzun, karmaşık, anlamsız bir hikaye anlatmış. İsterseniz arkadaşı çağırayım anlatsın.
Yok yok, hayır, ben anlayacağımı anladım. Laz yerine geçti mi?
Soruyorum hemen.
Abim!
Yamaç'cığım, canım, nasılsın?
İyiyim abim, sen nasılsın? Aldın mı hediyelerimi?
Aldım hediyelerini, aldım, sağ ol. Çukurda mısın?
Çukurdayım. Helva hazırlatıyorum sana. Bir de lokma.
Hani Dere Mahallesi'nde bir pazar vardır. Biliyorsun orayı değil mi?
Bilirim.
Bir de bir gazeteci bir kız vardı ya. Neydi onun adı? Dur. Ha, Hale.
Yamaç!
Sonra paşam, sonra.
Ne oldu?
Anlamadım vallahi. Bir telefon geldi, zıpladı gitti.
Hale Hanım lütfen.
Dur, dur, dur bir dakika Aliço, dur.
Seninle konuşup çıkacağım çünkü. Sana yakın zaten, yetişirsin.
Benim nerede olduğumu nereden bildi?
Gidelim, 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 gidelim buradan. İyi değil, iyi değil, iyi değil burası, burası iyi değil, iyi değil, iyi değil. Lütfen, lütfen Hale Hanım. Lütfen gidelim, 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 gidelim. İyi değil burası, iyi değil, iyi değil. Gidelim buradan lütfen.
Aliço.
Olmaz! Olmaz! Olmaz, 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 olmaz! Hale, Hale, Hale Hanım, Hale Hanım lütfen, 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 lütfen. Gelme, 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 gelme komutanım, gelme, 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 gelme. Aliço, Aliço anlaşılmadı, Hale, Hale anlaşılmadı, gelme, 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 tuzak, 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 gelme, gelme, gitme. Hale, Hale!
Beyefendi tamam.
Yamaç'cığım, canım. Varmadın mı daha?
Kıza dokunma. Kızın bir günahı yok. Kıza dokunma.
Ha, daha varmadın. Vardığında eserine daha yakından bir bak. Bak seni uyarıyorum. Benimle uğraşmaya devam edersen sıra daha yakınındakilere gelecek. Bilmiş ol.
Hayır, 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 hayır Aliço. Hayır. Olmasın, olmasın.
Benim küçük sevgilim, sen bana Neler yaptın? Böldün parça parça. Onlar bilmez, onlar bilmez, bakarlar yüzüme sanki yoksun gibi, sanki yalanmışız gibi. Benim küçük sevgilim, sen bana neler yaptın? Kırdın defalarca. Onlar bilmez, onlar bilmez, vururlar yüzüme sanki yoksun gibi, sanki yalanmışız gibi. Benim küçük sevgilim, ben sana neler yaptım? Kızdım sayfalarca. Onlar bilmez, onlar bilmez, yakarlar canımı sanki yoksun gibi, sanki yalanmışız gibi. Benim küçük sevgilim,
Sanki yalanmış gibi,
benim küçük sevgilim,
sanki masalmış gibi,
benim küçük sevgilim,
sanki yalanmış gibi.
benim küçük sevgilim.
Ha.